Minik kuş Maviş soğuktan donmak üzereydi. Bu yıl kış çok soğuk geçiyordu. Her yer karla kaplanmıştı. Yiyecek bulmak da çok zorlaşmıştı. Yuvasının kenarında açılmış buz gibi rüzgar esiyordu. Arada bir kar taneleri de içeri giriyordu. Bu kış gerçekten de çok soğuktu. Aradan bir gün daha geçti. Soğuğa dayanmak çok zordu. Ama aç durmak daha da zordu. Yiyecek bir şeyler bulmak için yuvadan ayrılıp uçmaya başladı. Kar yağıyordu. Bu durum uçmasını biraz daha zorlaştırıyordu. Ama çabalamalıydı minik maviş kuş. Biraz daha aç kalmaya dayanamazdı. Uçtu, uçtu. En sonunda bir grup kuşun yere konmuş olduğunu fark etti. Sanki bir şeyler yiyorlardı. Hemen onlara doğru yöneldi. Yanlarına yaklaştıklarında hiç de beklediği gibi olmadığını gördü. Başka bir kuşun başına toplanmışlardı. Maalesef yerde yatan kuş soğuktan ve açlıktan bayılmıştı. Onu ayıltmaya çalışıyorlardı. Maviş tekrar havalandı. Uçmaya devam etti. Biraz ileride bir ev gördü. Penceresinden bir çocuk dışarıyı seyrediyordu. Çok yalnız görünüyordu. Maviş pencerenin kenarına kadar uçtu ve kondu. Küçük kız çocuğu Maviş'i görünce çok sevindi. Pencereyi açıp, "Güzel kuş, hoş geldin. Ne kadar da şirinsin. Üşümüşe benziyorsun. Dur, karnın da açtır senin. Bekle, hemen döneceğim," dedi ve odadan dışarıya çıktı. Maviş kızın ne için gittiğini anlamadı önce. Sonra zihninde bir ışık yandı. Ona yiyecek getirmeye gitmişti küçük kız. Kısa süre sonra elinde bir poşetle döndü. Poşeti Maviş'in önüne koyarak açtı. Poşetin içinde bir sürü kuş yemi ve ekmek kırıntısı vardı. Maviş öyle açtı ki hemen yemlerden yemeye başladı. Bir güzel karnını doyurdu. Sonra da kıza teşekkür etti. Bir süre sohbet ettiler. Küçük kız Maviş'e, "Ben çok yalnızım. Her gün buraya gelip beni görebilir misin? Ben de sana yem veririm. Hem karnın doyar hem de ısınırsın. Hem arkadaşlık etmiş de oluruz," dedi. Maviş bunları duyunca çok sevindi.
Maviş bundan sonra her gün o eve gitmeye başladı. Hem sohbet edip eğleniyorlardı hem de Maviş'in karnı doyuyordu. Maviş bu şirin kızdan çok faydalı bilgiler de öğrenmişti. Oraya gideceği saatleri iple çekiyordu. Hızlı hızlı koşuyor, bir an önce şirin kızın anlatacaklarını dinlemek istiyordu. Bu arada karlar erimiş, çimenler yavaş yavaş toprağın üzerine çıkmaya başlamıştı. Bir gün şirin kız Maviş'e, "Tatlı kuş, kendi yiyeceğini kendin yetiştirmek istemez misin?" deyiverdi. Maviş önce şaşırdı. Ne diyeceğini bilemedi. Küçük kız, "Yanlış anlama güzel arkadaşım. Artık bahar geldi. Benim ninemin yanına gitmem lazım. Ben olmadan nasıl doyacaksın? Şimdiye kadar benimle sohbet ettin. Bana arkadaş oldun. Bundan sonra aç kalmanı istemem," deyip nasıl buğday yetiştireceğini anlattı. Maviş küçük kız gittikten sonra söylediği her şeyi aynen yaptı ve kış geldiğinde birçok yiyeceği olmuştu. Yiyecek ambarına dönüp baktı ve şöyle dedi. Maviş, emek olmadan yemek olmaz. Sağ olsun şirin tatlı kız bana çok faydalı bir şey daha öğretti." Minik Fare. Zıpır, 4 kişilik bir fare ailesinin en küçük üyesiydi. Bir ablası vardı ve Zıpır'ı çok severdi. Belki de küçük olduğu içindi. Neyse, küçük dememe bakmayın. Aslında Zıpır okul çağında kocaman bir çocuktu. O gün kahvaltıdan sonra okula gitmek üzere ablasıyla birlikte kapıdan çıktılar. Yol boyunca nefis kokulu çiçeklerin arasında ilerlediler. Zıpır bu güzel çiçeklerden öğretmenine de götürmek istedi. Her renkten birer tane kopartarak bir buket yaptı. Okula geldiklerinde henüz zil çalmamıştı. Zıpır birkaç arkadaşın okula gelmiş olduğunu görünce ablasından ayrılıp onların yanına gitti. Onların da ellerinde çiçekler vardı. Baharın geldiği nasıl belli oluyordu. Çocuklar Zıpır'ın çiçeklerini görünce çok beğendiler. Öğretmenlerinin de kesinlikle beğeneceğini düşündüklerini söylediler.
Ders zili çaldı ve tüm çocuklar okul bahçesinde düzgün bir şekilde sıralandılar. İstiklal Marşı'nı okudular ve sırayla sınıflarına gitmeye başladılar. Zıpır'ın sınıfında herkesin elinde bir çiçek buketi vardı. Sınıfa girerken rengarenk görünüyorlardı. Herkes çiçeğini sırasının altına sakladı. Kitap ve defterlerini ilk ders için hazırlayıp öğretmenlerini beklemeye başladılar. O arada bir arkadaşları ayağa kalkıp bir duyuru yapmak istedi. Arkadaşlar, arkadaşımız Fıstık dün akşamüstü eve giderken bir kaza geçirmiş ve şu anda hastanede yatıyormuş, dedi. Herkes çok şaşırdı. O sırada öğretmen girdi sınıfa. Herkesi selamladı ve oturmalarını söyledi. Zıpır hemen parmağını kaldırdı ve az önce arkadaşının söylediğini öğretmenine aktardı. Öğretmenleri çok üzüldü. Çocuklar, biliyorsunuz Fıstık ailesinin maddi durumu pek de iyi değil. Hastane masraflarına katkıda bulunmak için para toplamaya ne dersiniz? Diye sordu. Herkes evet diye bağırdı ve sınıfı alkış sesi inletti. Herkes elinde olanı veya birazını öğretmenin masasına koymaya başladı. 1, 2, 3, 5, 10, 15 derken masanın üzerinde epey para birikti. Öğretmenleri hepsini toparlayıp saydı. Evet çocuklar, inanın ben yalnız başıma bu kadar veremezdim. Hepiniz çok düşüncelisiniz. Bir araya gelince çok paramız oldu. Tabii bir elin nesi var, iki elin sesi var diye boşuna söylememiş atalarımız, dedi öğretmenleri. Zıpır parmak kaldırıp öğretmeninden izin alıp yanına gitti. Giderken çiçek buketini unutmadı tabii. Öğretmenim, çok düşüncelisiniz. Sizin gibi bir öğretmenimiz olduğu için çok şanslıyız, diyerek çiçek buketini öğretmenine uzattı. Sonra, hadi arkadaşlar, bir elin nesi var, iki elin sesi var, dedi. Bütün sınıf çiçek buketlerini öğretmenlerine götürdüler.